Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle 5. Sınıf Fen Bilimleri Dersi 1. Dönem 1. Yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Arkadaşlar birinci soruda bir görselimiz var. Görselde dünyadan bakan bir gözlemci ayın hangi evrede olduğunu görür diyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman ayın tamamen yüzünün aydınlattığını görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar dünyadan bakan kişi ayı dolunay şeklinde görecektir. İkinci soru, dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzünün görülmesinin nedeni nedir? Arkadaşlar ayın kendi ekseni etrafında dönme süresiyle dünya etrafında dolanma süresinin birbirine eşit olmasındandır bu. 3. Güneş dünya ve aydan daha büyüktür. Fakat dünyadan bakıldığında güneş ve ay yaklaşık aynı büyüklükte görünür. Bu durumun temel nedeni nedir? Arkadaşlar burada dünyaya yakın gök cisimleri daha büyük gözükürken dünyaya uzak olan gök cisimleri daha küçük gözükür. Bundan dolayı güneş aydan çok büyük olmasına rağmen daha uzakta olduğu için küçük gözükür arkadaşlar. 4. Ayın farklı şekillerde gözlemlenmesine ayın evreleri denir. Ayın evrelerinin oluşmasının nedeni nedir arkadaşlar? Arkadaşlar ayın dünyanın etrafındaki dolanma hareketi sonucu ayın evreleri gözlemlenir. 5. soru, aşağıda ayın ana ve ara evreleri karışık olarak verilmiştir. Buna göre bu evrelerin gerçekleşme sayısını yazın demiş. Birden sonra arkadaşlar tabii ki hilal şeklinde olacaktır. Yani 4. Daha sonra arkadaşlar 3 olacaktır. Yani yarım ay. Ve daha sonra arkadaşlar 2 numara olacaktır. Yine yarım ay şeklinde. 6. Güneş, dünya ve ay büyüklüklerine göre modellemek istersek basketbol, nohut ve mercimeğin altlarındaki boşluklara güneş, dünya ve ayıdan hangilerini yazarız arkadaşlar? Güneş basketbolu temsil eder, büyüktür. Arkadaşlar nohut tanesi dünyayı, mercimekte ayı temsil edebilmektedir. Esnek olan cisimlere iki örnek veriniz demiş arkadaşlar. Birincisi lastik, ikincisi de yay diyebiliriz. 8. Ayın yapısında bulunan kraterlerin oluşma sebebini açıklayın demiş arkadaşlar. Ayda atmosferin çok ince olmasından dolayı göktaşları ayın yüzeyinde derin çukurlar oluşturur.
9. soru arkadaşlar, 10 bölmeden oluşan dinamometre en fazla 40 Newton'luk kuvvet ölçebiliyor. Buna göre dinamometreye 16 Newton ağırlığında bir K cismi asılırsa dinamometre kaç bölme uzar? Arkadaşlar şimdi şöyle düşünün. 10 bölmeli yaptığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 dediğimizde arkadaşlar şimdi 40 Newton'luksa bütünü demek ki arkadaşlar burada 1 bölüme 4 Newton gelir. Peki 16 olabilmesi için 4, 8, 12, 16. Yani arkadaşlar kaç bölme uzar? 4 bölme uzar. 10. ve son soru arkadaşlar, ayın dünya etrafında dolaşımı sırasında konumları numaralanarak verilmiştir. Numaralanmış konumlarda hangisinde ayın güneş ışığını yansıtan yüzey alanının büyüklüğü en azdır? Arkadaşlar burada 1'de dolunay, 2'de ve 4'te yarım ay şeklinde görünürken 3. şekilde arkadaşlar yüzey alanının daha az olduğunu göreceğiz. O yüzden buna biz cevap olarak 3 diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.